Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ta Şanslı Köy'deyiz ve Şanslı Köy'de bizi bekleyen yeni şans blokları var. Bu köyde bazı yapılar farklı, bazı yapılar garip, bazıları da yapı. <laughs> Yani bilmiyorum, garip garip şeyler var, çok anlamadım, videoda göreceğiz. Videoya geçmeden önce gençler like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar yüzyılın YouTuber like isteme taktiğini ben de deniyorum. <laughs> Kanka yumurtadan tavuk çıkarsa like yani. Bak bak.
Neredesin kanka sen? Ha burada.
Bak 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 bak. Bak ödülüm nasıl gidiyor? Baby gel like at.
Attım.
Bir tane daha at.
Oğlum geri çektim like'ı. Dur bir tane daha atayım. Aha.
Aha bak hop yedi. <laughs> Afiyet olsun.
Like'a dönüştüm. <laughs>
<laughs> Burada zaten bildiğimiz şans blokları var. Mesela bak ben bunu biliyorum. Bundan saldırabileceğimiz bir şeyler çıkıyor da bundan çık.
Bakayım. Allah.
Dur dur. Ne kır ne kırıyoruz biz? Şu an kanka rastgele bir şeyler kırıldı bunlar.
Kanka gelen şeye bak ya.
Aa bak bu bunları bilmiyorum.
Oo.
Bu kırmızılı mırmızılı. Lan cam.
Oy ne geldi? Sana geldi ama.
Ne geldi? Bana geldi.
Mızrak mıydı o?
Bakayım bakayım mızrak mı? Hop!
Oğlum sıkıştım lan.
Kafana indiririm. <laughs> Kanka sıkışmadın.
Sıkıştım, şu alttakini kır.
Cam, cam, cam var cam.
Heh.
O aynısını ben de şey yaptım.
Ha cam var.
Evet.
Ne oluyor diyorum ben de.
Kanka yemek buldum, onu da aldım. Valla baby bir şeyler çıkarıyor, biz de yiyoruz. Kanka o ne?
Kanka örümcek var da görünmez örümcek bunlar hep.
Oha bu tiplere bak. Dur.
Oğuz Teki burada bak.
Gözler gözler beni seyrediyor baby.
Bak bak bana saldırıyor. Heh tamam.
Tamam tamam. Oğlum daha var bu arada.
Kanka bence ellemezsek bir şey yapmazlar.
Kanka temizledim bile.
Hepsi öldü.
Şudur ataklardan şimdi baby'ye saldırabileceğimiz bir şeyler çıkabilir.
<laughs>
Dur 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 dur.
Ne yaptım kanka?
Sen ne yaptın kanka? Aa!
Bir açtım böyle bir şey çıktı. Dur atıyorum.
Bak bunu buna böyle bir şey atıyorsun. Oy!
Uf.
Fake mi? Fake mi? Yo, gerçek elmas.
Yo değil, gerçek elmas.
<laughs> Baby bunun sonunda gene kapışırız biliyorsun değil mi?
Adam geliyor bana vuruyor. Bana da öyle geliyor kanka da.
Abi Lucky bloklarınla en böyle sevmediğim huyu diyeceğim de benim envanter o kadar pis değilmiş lan. Tamam.
Bu neymiş gel bakayım.
Ne o? Ne o? Oo, oo. Bak mızrağı çektireceksin bana. Baby bunu baby ikimiz de biliyoruz ki ben bunu tek de tutturamam.
Hop. Bir yani muhtemelen at bakayım.
<laughs> İşte ama bak konuştururken tak diye vurdum.
Oğlum. Oğlum ölüyordum. Ter ne?
Kanka şey pardon. Neyse sen bu kılıçla hava atıyordun değil mi? Güzelmiş.
İşte o kılıçtaydı da artık değil.
Be, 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 beğendim. <laughs> Al hadi al kılıcını. Çok beğenmedim.
Allah razı olsun dost.
<laughs>
Kanka.
Kanka kanka.
Oğlum.
Kanka.
Blokları daha yeni alabilmiştim ya.
Çok çok. Ah, ah dur.
Neyse ki bunları unutmuş. Uf.
Kaç stack? Oğlum bir şey diyeyim mi? Eğer Lucky Eğer Lucky Villager çıkartırsak kanka soydum.
Sende kaç tane var?
Adamı soydum. Böyle bir tane. Kanka şimdi ben şuraya çöp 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 çöp.
Kanka çok kötü bir şey oldu.
Anladım abi. <laughs> Ne bu kanka?
Kanka Lucky Block açtım, açmaz olaydım. Spawnerların içinde bir yerlerdeyim şu an.
Kanka, kanka oha sana direkt şey çıkmış. Bu geminin altındaki yapı var ya End'de.
Ha o mu?
Evet.
Bir zifiri karanlık bir de bura.
<laughs> Yani o...
Kanka beni alabilecek mi?
Kanka bir saniye. Aquaman'le kapışıyorum.
Oğlum. Ha tamam çıktım.
Kanka seni çıkartmanın bir yolunu arıyorum da bulamadım.
Ben buldum kanka, çıkıyorum ben. Biraz uzun sürüyor ama. Tamam az kaldı az.
Al motivasyon olsun evlat.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol be.
<laughs> Aa bak bak gel gel. Farklı evler var. Bu evlerde neler var?
Abi ne yapmışım köye ya? Kanka elmas beni bir cezbetti.
Kanka evler boş. Duvarlarına bakıyoruz.
Oo, o elmas balta.
Oha elmas. Direkt elmas verdi.
Yani elma, evet elmasın kendisini de veriyor bu arada. Tam elmas lazım olursa gelirim buraya diyecektim. Elmas set de veriyor. Tamam dur bir saniye. Şuradan ufak bir savunmamızı alalım. Kılıç da verdi. Kazma da verdi. Oğlum bir şey değil mi? Bütün elmas ekipmanları diziyoruz buradan.
Kanka ben sadece elmas çıkartıyorum.
Benim bir chest plate'im eksik. Kürek de geldi.
Dur dur ben sana tekte bulayım mı elmas şey chestplate'i?
Diamond block. Aha buldum. Baby ben fullüm. Bir şey lazım mı? Bak kapışacağım adama şey yapıyorum.
Kanka bana bana zırhlar lazım işte.
Niye? Kanka al attım.
Ben sana zaten bunu verdim, aynısını veriyorsun.
Çünkü ben... Ne o?
Şapka.
Olsun. Ayakkabı lazım sana.
Yo ayakkabı lazım.
Al ayakkabı da al. Artık elmas bile çöp oldu arkadaşlar ya.
Ayakkabı hariç hepsi geliyor.
Bu ne? Normal şans bloğu mu? Bak burada da bunlar alevli mi?
Buraya mı giriyoruz?
Herhalde.
Ben bundan kırarım Oğuz, şanslıyım.
Hmm, elmas hayat kurtardı. <laughs> Çok güzel.
Şimdi ben bu evi yaksam ne olur? Aa Oğuz kaç, Oğuz kaç.
Kanka.
Eyvah.
Oh, bro I'm not dead.
<chuckles> Oha.
<laughs>
Oğuz Oğuz şunu açıyorum dur.
Kanka ondan T N T çıkmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hadi. Biliyormuş, her şeyi biliyormuş.
<laughs> Her şeyi biliyormuş.
<chuckles>
Kanka peki buradan ne diyorsun? Bak ben buraya... Bak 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 alevli bir şeyler geliyor. Hissettim.
Kanka ya ben gerçekten böyle şeyler yaşamak istemiyorum ya.
Oğlum ben ben şunu niye atamıyorum?
Tuzağa düştüm. Dur geleyim.
Aa ateş direnci falan gelmiş. Şurada bir iki bir şey buldum da onları almaya çalışıyorum.
Yanmıyor mu bu?
Aha buraya geldi. Aha.
Ne verdi o, iksir mi?
Saldırın çocuklarım. Bana değil lan, ona saldıracaktınız. Kanka iksir verdi de.
<chuckles> Oy Oğuz şunun içine bir şey alsana.
Şöyle fırlatıyorum. Kanka bunun içine de attım.
Dur dur.
Kanka bunun cefasını niye ben çektim? <laughs> Kurtar beni.
Gel kanka.
Geliyorum.
Ya yürüyün gidin ya.
Kanka onları da ben çağırdım. Bu iksir ne?
Gelip gelip vuruyorlar.
Kanka çiçek niye çıkıyor ya? Boya boya.
İğrenç.
Aa bu ne?
Yalnız var ya.
Soul Skyblock diye bir şey gelmiş benim envantere.
Bu ne? Lan yanlışlıkla attım. Oğuz görünmez olduk ikimiz de.
Kanka farklı bir şeyler bulalım. Bak o eve girdik bak.
Kanka ben burada bir şey buldum gel.
O ne lan orada fener, <laughs> fener açılmış. Kanka bak bu lav versiyonu, bu da su versiyonu galiba. Ne bu?
Kanka sudan ne çıkabilir ki? Balık mı çıkacak?
Kanka balık çıktı vallahi.
Eyvah.
<laughs> Balık değil.
Keşke doğru düzgün balık çıksaydı kanka ya.
Vallahi saldıran çıktı bir de.
Bana vuruyorlar.
Evet kanka al, doğru düzgün balık da çıktı.
Allah.
<laughs> Kanka doğru, doğru, doğru düzgün balık da çıktı kanka.
Oğlum çok güzel zırh bulmuştum ya.
Aa, aa, aa kanka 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 ben şey, biz neredeyiz?
O ne?
Oğlum bir şey merak ettim. O kadar büyük lav.
Oğuz çok fena bir şey yaptın.
Eyvah. Oğlum ya kanka ters köşe olduk ama.
Çok fena bir şey yaptın kanka. Ben böyle bir ters köşe görmedim.
Bunun kanka bunun su bunun su şans bile olması gerekiyordu.
Ne yapıyorsun aga?
Ya da artık neyse balık mı?
Kanka işte şans bloğu ondan herhalde. Düz mantık.
Kanka bizdeki o ufak şansı da gittik. Sudan lav çıkararak bulduk. Kanka burada ruh ruh bir şeysi var, bunu kırdım. Ağlayan obsidyen.
Bakayım.
<laughs> Bana ne kadar benziyor.
Alamadım.
Eee. Kanka bunlar niye yanıp sönüyor?
Oo çok fena bir şey buldum.
Strange eyeball. Aa yemek.
Ama deri zırh. Bu kırılmaz değil mi?
Ağlam ağlam. Kanka yemek yer misin? Üst, üstümde üstümde faydalarımı görebiliriz.
Al kanka süt vereyim sana.
Al süt sana lazım olacak. <laughs> Benim verdiğimi yersen.
O kadar mı?
Kanka bir tık öyle. Aa Lucky Sword'un elması çıktı. Minik bir test ettim.
on iki kalbim oldu, sağ ol be dost.
No, ne? Ciddi misin?
Valla. Ulan zehir verdi ya. on beş oldu. on altı.
Oğlum niye canın artıyor senin?
on yedi.
Canın gitmeli. Bu kılıçta mı bir şey var?
on altı. on beş. Lan ölüyorum ölüyorum, şaka yapıyorum, tamam.
Ha, kanka <laughs>
Vurmasın diye yapıyorum, daha çok vuruyor.
anlayamadım. Bu ne?
<laughs>
Strange baby baby baby. Gel bir daha deneyeceğiz.
Oğuz bak sana da çıkarttım o kasktan.
Bakayım. Aa, atmış. Unlucky helmet diyor oğlum. Unlucky. Ne yapayım ben Unlucky'yi?
Ha bilmiyorum, öyle kırdım sana geldi işte. Kanka on kalp vurdu.
Senin kaç canın var bu arada?
Kanka ben de şu, az önce harbiden bir on dört kalp oldu ilk başta, on iki değildi o.
Şimdi vursana bana.
Sonra sen her vurduğunda yarım kalp yarım kalp düştü.
Acaba senin kaskta mı? Vur vur, kılıçla vur. Yarım kalp gidiyor.
Bir tane daha vurdum.
Bir kalp gidiyor. Yo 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 baby, bunun deri kaskla alakası yok. Biz dayanıklıyız. <laughs> O o o baby o bir şeyler buluyorum.
O da olabilir. Aha. Kafamda lucky block çıktı.
O o bedrock bedrock. Oğlum bir saniye.
Kanka şanslı bot çıkarttım. Ne yapacağım şimdi ben?
Kanka kanka şanslı botu bilmiyorum.
Zıplamam lazım.
Bütün kapışmayı etkileyecek şans bloğunu buldum ama.
Oğuz kaç. Oğuz kaç.
Kanka kanka. Nereye kaçayım iki saniyede? Nereye?
<laughs>
Kanka ben bir şeyler buldum. Bunları giyersem kaçmama gerek kalmaz diye düşünüyorum.
Yalnız var ya.
Kanka sen benim giydik giydiklerime baksana.
Bende var.
Şu elimde bir şey var. Kahverengi onunla vuracağım.
Oy, büyülü altın elma buldum.
Baby artık şans bloklarını böyle kıracağız. Burada bir şey diyeceğim. Mix bu arada galiba bu. Her şeyden var biraz.
Evet evet olabilir.
Biraz ipeksi dokunuş laneti. Bu ne bu arada? Elektrik bombası.
Ya kanka ciddi misin? Elmaslarım gitti ya.
<laughs> Kanka harbi mi? İyi, iyi zamanlamada atmışız o zaman. Gel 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 baby, bir şey daha buldum gel.
Dur geliyorum.
Kalp, kalp buldum, kalp kalp kulesi. Like atmadıklarında ne oluyor biliyor musun? Çok gösteremedim ama.
Oha.
<laughs> Evet. <laughs> Kanka işte kalbi atmışım gibi hayal et.
Oha.
Kalbim kırılıyor gibi oluyor.
Oha. Kanka meteor var burada. O daha çok cezbetti beni. Ben oraya gidiyorum.
Aha meteor düşmüş. Bunu biz yapmadık değil mi şans bloğuyla?
Yo. Artık senin az önce vurduğun patlattığın şeylerden sonra herhalde.
<laughs> Yo yo ben şuraya attım. <laughs> Buraya da meteor düşmüş. Bir yerde bir şey açık mı bunun?
Vallahi değil mi?
Harbi meteor düşmüş. Aa gel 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 gel. Burada da şeyler var. Piramitler var. Bunlar end end'deki blokları değil mi? Dur bunları kazmayla kıralım. Oo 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 bunlardan güzel şeyler çıkıyor.
Bende kazma bile yok aga be.
Yani köylülerine bir şans bloğundan diye evlerini kırma hakkımız var mı?
Var kanka.
Bence de.
Tabii ki de var.
<laughs> Kanka ben bayağı bir şeyler buldum. Hatta şunlarla baby'yi birazcık yorabiliriz ya. Zevkli olur. Oy bak bu iksiri beğendim. Sonra
Kanka şunu al bakayım, sana hediyem var. Al.
ne bu oğlum?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Hediye de Income person çok hoşuma gitmedi. Her neyse şimdi benim bu demin attığım elektrik bombası biraz burayı zedeledi de burada açmadığımız bir şans bloğu. Kanka git git git.
Var.
Git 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 git. Buraya <laughs> buraya buraya gelemezsin, yasak. Oğlum bir şey diyeceğim. Oy bunlar çok kritikmiş arkadaşlar.
Oy! Oğuz hazır mısın?
Neye?
Şeye bak, kalbe bak yukarıdaki.
Bakıyorum. Sen kalbe mi çıktın?
Evet. İyi de ben bunu niye çalıştıramıyorum?
Oy.
Merhabalar merhabalar kardeşim, afiyet olsun.
Oğlum aklım gitti, dur ya.
<laughs> Kanka şunu almaya geldim, alamadım mı? Aldım.
Kanka o kadar şey çıkarttım ve gelen şeyleri ne biçim Oğuz?
Ya hayır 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 hayır. Yanlışlıkla gene attım kanka ya, bu yıldırımlar <laughs> lazımdı bana. La baby gel gel, okul buldum okul.
Kanka ben okuldayım.
<laughs> Aa öğre öğretmenler odası değil mi burası?
Hello hocam, merhaba. Of of, Lucky iksirler buldum.
Sak ne yaptın lan?
Tekledim seni.
Güzel, tamam, ben de öğretmenler odasına lav koydum. <laughs>
<laughs> Kanka çok kötü bir şey oldu, dur.
T N T. Bu ne? Bal. Bak kırmadığım şeylerden kırmaya çalışıyorum da birazcık şansımızı iyi mi değerlendirmemiz lazım ki? Sen ne yaşıyorsun kanka?
Evin içine bakma sakın.
<laughs> Kanka alevli olanlardan açtın değil mi? Dur aynısından yapacağım.
Maalesef yap.
Aha kanka bana gelene bak.
Çıkartırım ben seni.
Kanka beni çıkartmaya geç. Dur dur kapat kapat orayı. Kapat orayı. Ben şöyle şey yapabilirim.
Benim çıkartılma ihtiyacım var dedi adeta.
Neydi? <laughs> Evet ben bu şekilde çıkabilirim kanka. Oğlum Lucky Villager bulamadık ya. Şunların hepsi çöp oldu baby, biliyor musun? Bak attıklarıma bak. Hepsi bir stack. Bir de yaktı.
Garanti olsun diye.
Baby şu lavı koysana be. Çöp atacağım biraz daha. <laughs>
Oğlum bak.
Kanka eğlendim bu arada.
Aldı gitti. Neyse gel gel.
<laughs>
Bizde çareler tükenmez, dahası var. Gene benim meşhur iksirden bulmuşum.
Yavaştan hazırsan başlayabiliriz bu arada V S'ye.
Ben her türlü hazırım Johnny.
Tamam Johnny gel. Şimdi bak bunları böyle koyacağım. Aynen bunlar böyle duracak. Bir yandan plan yapıyor. Baby de tatlı tatlı beni dinliyor arkada. Ne anlatıyor bu acaba?
<laughs>
Bak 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 bak. Tamam. Kanka ben çözdüm.
Hazır mısın?
I am always ready bro. Always. Ama yemeğim yok kanka. Bir yemek paylaşması yapabilir miyiz?
Yapamayız çünkü bende de yok.
Kanka o zaman dur. Şu bal, bal şans bloklarından falan kıralım biraz.
Kır kanka benim için. Sağ ol sağ ol. Çok güzel yemeklermiş gerçekten.
Kanka. Kanka hiç güzel yemek çıkmıyor. Bu ne kanka?
Yemek bile çıkmıyor. Kanka ben ne yiyeceğimi biliyorum.
Kanka attan da et çıkmıyor. Dur. Şekermiş şurada. Kanka bir şey diyeceğim. Biz niye bu kadar enayilik yapıyoruz? Köylü yok mu hiç? Yemek alalım Zümrüt'le.
Kanka onu bunu boş ver de bende kurabiye var birazcık, gel.
Bizim bütün köylüler herhalde <laughs> bizim gazabımızdan kaçmak için buraya gelmiş. Babacım al birisi.
Sen neredesin ya? Ben köyde kaybettim seni.
Al birisi çabuk. Kanka tamam gel, yemek olayını çözdüm gel. Kardeşin sana bir stek ekmek verdi. Yani hmm, afiyet olsun canım.
Al ben de sana kurabiye vereyim.
Kurabiye mi? Ekmeğin arasına mı koyacağım? Şşt lan zıp zıp. <laughs> Bak hemen nasıl da biliyor kendini.
Hazır mısın?
I'm always ready bro, always ready.
Çok kötü şeyler yaşatacağım sana.
Gel gel gel, ekmeğimi alayım da. Dur tekte bitecekti değil mi? Dur şunu da içeyim, unuttum.
Tekte mi bitiyor?
Tekte bitiyor, tekte tekte.
Tamam, on altı tane Ender Pearl'üm var. Yakalayabilirsen <laughs> kesersin.
<laughs> Vallahi kanka yakalayacak kadar Ender Pearl'üm var mı? Sayılır. Hadi go. Bak bak kırmızı bir kılıcı varmış, yeni gördüm bak. Bende şimdi şey var.
Gel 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 gel. Ne? Lan oğlum.
Ne oldu? Bir şeyler kırılıyor baby. Bak bak. Kanka şöyle durayım mı? Şöyle hop. Ay bir masajlandım gibi.
Ay bir masajlandım gibi baby.
Oğlum bu ne bu ne? Elindeki ne kanka?
<laughs> Kanka.
Zırh kırıyor teker teker.
<laughs> Brown dye. Kahverengi ölüm.
Bir şey oluyor.
<laughs> Birinin büyük ihtimalle kanka üç öğünlük yediği şey elimde duruyor.
Olabilir kanka, olabilir. Kanka yani öyle bir şeyin bu kadar güçlü olması garip.
Neredesin sen? T P atsana.
Geldim geldim.
Oğlum ya o kadar materyalim yoktu da üç tane ölmeme totemim vardı. Baby sen şu ölmeme totemlerini alsana bir.
Ver kanka. Benim bir zırhlar kırılsın da kullan.
Giy bakayım. Aynen senin bir elde dursun o. Oğlum o kadar Ender Pearl bende de vardı ya.
<chuckles>
Öyle ata ata gezecektim.
Hadi hadi. Hazır mısın?
I'm always ready. Ba ba. Kanka şunları elinde tut, elinde.
Kanka o kadar hızlı vuruyorsun ki.
<laughs> Neyse gençler videomuz bu kadardı. Baby'nin kanalını açıklama kısmına mavi isim olarak bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.